Öldüreceğim onu bugün. Göz renginiz aynı Sibirya kurt rengi. Vallahi Allah aşkına. Al kırmızı. <laughs> Gözler amına bir daha. Teşekkür ederim. La merhamet neredesin? Merhamet. Ya bu ne ya? Ulan var ya ümün... <laughs> Çok sinirleniyorum böyle bir şey olduğunda ya. La ben perişan olmuşum. Sen neyin şoförü oluyorsun? Kemal neye gülüyorsun Kemal? One minute arkadaşlar. Mika gibi oldum iyice. Nereye gitti lan o? Bunlar türüyor türüyor, nesilleri bitmiyor. Düşmana dermana. Lan nerede o şey merhamet? Ya? Hmm. Merhaba, nasılsın yayınlar? Abla üstünde hep aynı. Kirlenmedi mi? <laughs> Aynı derken bundan bir saat önce üzerinde farklı bir şey vardı. Sonra seminere girmem gerekiyordu. Gittim üstümü değiştirdim. Seminere girdim. Sonra da buraya geldim. Anladın? Ki görüyorsun ki videolarda bir milyon tane kıyafet var. Sence bak bakayım kirlenmiş mi? Ha? Ayrıca Ö S Y M sınavına girmişim. Görüyorsunuz bir zamanlar kazanma çabam varmış. Sineğe küfür ettim, bir daha geldi. Üzgünüm kanka. Selam güzellik, selam. Violetta nasılsın, iyi misin? Violetta, Violetta. <laughs> Kiminle öyle kavga ediyor sinekle? <laughs> İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. Lan merhamet bilmem bilmem kaç bilmem kaç. Buradan sana meydan okuyorum. Kanka niye açtın ya? Of. Sebebi neydi bu güneş böyle suratıma suratıma geldi şimdi peki? Soruyorum. Kardeş vurma gözüme yüzüme, gözünü seveyim ya. Göremiyorum ekranı. Kör oldum herhalde artık. Nereliyiz? Hatay. Aferin git ya. Vallahi bir git, bir gözümüz ekranı görsün. Bir şey olsun ya.
Bu sebebi neydi? Güneş güzele vururmuş. Ben Ahmet hiç sanmıyorum ya. Gerçekten. Şuna bak. Suratımı ne hale çevirdi. Dünkü yağmurdan sonra bu güneş de hiç hayra alamet değil ha, benden söylemesi. Nur selam demişsin. Kanka sen kız mısın erkek misin one minute? Pardon yani orada ekranda şey gördüğüm için hayatım. Hoş geldin. Ya bu doğalgazı kim açtı? Allah yardım ede bana ya. Of. Kız. Ya. Baktım baktım fotoğrafına gördüm. La merhamet neredesin? Allah belanı versin merhamet. Bana bu yayını kapattırdın, tekrar açtın. Ben yayıncılarıma sorup da gittim. Sen Allah belanı aldırsın. Tamam. İltifatı da elinden tersi iteni. Kardeş, bizde güzellik doğuştan gelir. O yüzden yani. <laughs> Nasıl bir güzelliksin? E R G C L K. Teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Yaş kaç? yirmi beş. Ama bu saç stilime tabii ki on sekiz duruyor olabilir. Şöyle. Aldanmayın. Elime de gidip bu arada yanık kremi almam gerekiyor arkadaşlar. Ya fena yapmışım yani elime. Kemal eğer yayındaysan söyle, güzel bir okkalı laf gelecek. Ee, ama yayında yoksa yapmayacağım. Sen güzellik nerelisin diye sordun. Söyledim ya arkadaşım, Hatay'da olduğumu bir milyon kez söylüyorum ya burada. Hataylıyım, yirmi beş yaşındayım filan falan yani. <laughs> Hatay'ın içli köftesi meşhur, biberli ekmeği meşhur, künefesi meşhur, birçok şey meşhur.
En iyi yüz on ikide kalmışım ya. Bir tane yiğit bekliyorum arkadaşlar sol köşeye. Bari yüz, yüz yapın. Gecelerin kap. Bir de sen meşhursun ya kanka bu tiple mi? Bir de derler ki Türk kızları güzel olmaz. Evet. Sonuna kadar savunuyorum bunu. Merhaba mutlu yayınlar. Merhaba. Ama mutlu değil yayınlar.